Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed. El-evvelu Allah vel-ahiru Allah vel-batinu Allah ve men fi kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, kalbimize sevgisini, rahmetini ve aşkını yerleştiren, yüreklerimize bütün kainata karşı şefkatli, merhametli olmayı öğreten Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilen, her sözü, her işi rahmet ve bereket olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine salat olsun, selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli din kardeşlerim, yine icabet saatine girerken, duaların kabul olunduğu saate girerken, Rabbim her birimizde güzel olan, kalbinde güzel olan ne kadar şey varsa cümlesini de kabullerin en güzeliyle de kabul buyursun değerli kardeşlerim. Bugün Allah izin verirse camiler ve din görevlileri haftası olması hasebiyle camilerden, mescitlerden bahsedeceğiz. Rabbim şimdiden sohbetimizden faydalanmayı cümlemize nasip eylesin. Evet, camiler ve mescitler hepimizin malumu müminlerin, Müslümanların, inananların ibadethaneleridir. İbadethaneler ise toplumumuzun vazgeçilmez dini müesseseleridir. Camiler ibadetlerin yanı sıra da günlük hayatımızda, sosyal hayatımızda yapmamız gerekenin, yapılması gerekenleri kaynaştığımız, dertleştiğimiz, istişare ettiğimiz mekanlardır. Demek ki camiler ve mescitler sadece namaz kılan yerler değil, aynı zamanda çözüm noktaları olan yerlerdir. Huzur bulduğumuz noktalardır.
Karşılıklı istişare ederek çözüm bulunmayan konulara çözüm bulduğumuz yerlerdir. Birliğin, beraberliğin sembolü olan camiler وَاَنَّ الْمَسْجِدَ لِلّٰهِ, gerçekten mescitler, bütün mescitler Allah'ındır. Allah'a aittir. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. O halde Allah ile beraber başka birine ibadet etmeyin. Başka birine kulluk etmeyin. Nitekim her zaman Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in buyuruyor Allahu Teala. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım bekleriz dediğimize rağmen ama bunun haricinde Allah'tan isteyeceğimizi başka birinden istemek, Allah'tan arzu ettiğimizi bir başkasından temenni etmek, mümin olan hiçbir insanın kârı olmaması gerekir değerli kardeşlerim. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Onun için ibadetler ancak ve ancak bir olan Allah'a aittir. O zaman işlerimizin her safhasında merci, müracaat yeri Allah olmalı. Allah'tan başkasında çare aranan yerler çözüm değildir. Evet, cami ve mescitler birlikte yalnız Allah'a ibadet ve dua ettiğimiz mekanlardır. Sosyal hayatımızın da aynı zamanda bir parçası irşat ve irfan yuvalarıdır. İşte bu sebepledir ki Diyanet İşleri Başkanlığımız, Başkanlığımız bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren bir yedi Ekim tarihleri arasında Camiler Haftası diye kararlaştırıldı. Ancak iki bin üç tarihinden itibaren de daha önce Camiler Haftası diye kararlaştırılan gün aynı zamanda Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak düzenlenmiş oldu. Çünkü yerinde bir karardı. Devasa camiler olsa da, muhteşem camilerimiz de olsa da orada hizmet verecek bir görevli yoksa, irşat görevini yapacak birileri yoksa o cami gariptir, mahzundur, çaresizdir. Oraya yön verecek olan oradaki görevlidir. Çünkü bir bölgede sorumlu yoksa orada sorun da var demektir değerli kardeşlerim. Onun için Kabe'nin yeryüzünde ilk mabedimiz Allah katında Kabe'dir. Mekke-i Mükerreme'de olan Kabe'dir. Kabe'nin şubeleri ise şu an yeryüzünde ne kadar cami ve mescit varsa o da onların şubesidir değerli kardeşlerim. Onun için camiler kişilere mahsus değil, Allah'a ait mekanlardır. Evet, ne yazık ki günümüzde şu kadar söylemekte de fayda görüyorum. Tabii ki Allah'ın evi tabir olan cami ve mescitleri iman edenler imar ve inşa edebilir. Ancak imar ve inşa suresi ne zamana kadar? Anahtarını teslim edesiye kadar. Anahtarını teslim ettikten sonra halen cami üzerinde kalkan gibi duruyorsa, benim arzularım, isteklerim mutlaka burada olacaksa diyense o insan dünyada olan mükafatını alır, kıyamet gününde onun sadaka-i cariye olarak ona hizmet edecek bir mabet olmaktan çıkar değerli kardeşlerim. Onun için bize düşen Allah'ın evi tabir olunan cami ve mescitleri Allah'ın emrettiği şekilde imar ve inşa edip arkasında da ona ibadet için gitmek gerekir. Kulluk için gerekir. Evet, varlık sebebimiz ona kulluk etmek değil midir? Yaratılış sebebimiz Allah'a kulluk değil midir? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ diyor Allahu Teala. Defalarca söyledik. Ben insanlar ve cinleri bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım diyor Allahu Teala Hazretleri. İşte bu Allah'a kulluk için yaratılan insanoğlu Allah'ın emrettiği yerde cami ve mescitlerimize cemaatleşerek yirmi yedi derece namazın faziletine ulaştığı andan itibaren de Allah katında muttaki olan kullardan da olacağı bir gerçektir değerli kardeşlerim. Onun için Allahu Teala Hazretleri tarafından emredilen semalarda günde beş vakit ezan okunduğu zaman hayya ales salah, hayya alel felah, haydin namaza, haydin felaha diye telkin geldiği andan itibaren oraya koşmak gerekir. Cemaatleşmek gerekir. yirmi yedi derece fazilete ulaşmak gerekir. Evet değerli kardeşlerim. Onun için evde kılabiliriz. Allah'a karşı kulluk görevimizi ifa etmiş oluruz. Amenna ve saddakna. Onda bir sıkıntı yok. Ama attığımız her adıma Allah katından bire on katına kadar sevap. Dönüş yaptığımızda attığımız her adıma karşı günahların affı mağfiret, yirmi yedi derece fazilet, din kardeşimizle kaynaşmadan da mahrum olmuş oluruz. Bundan mahrum olmamak için Camilere koşarak Allah'a karşı kulluk görevimizi en güzel şekilde yapalım değerli kardeşlerim. Hadis-i Kutsi'de, Kutsi'de belirtildiği gibi yeryüzünde yayılmış Allah'ın evleridir mescitleri. Evet, işte Allah'ın evi olarak yayılmış olan bu evlerde onlara karşı görevimizi en güzel şekilde yapmamız lazım. Men bena mesciden yuzkarullahu fihi benallahu azza ve celle lehu beyten fil cennet. Evet. Allah katında kim ki kim ki dünyada bir mescit bina ederse kıyamet gününde Allah katında da Allahu Teala Hazretleri de ona bir bina mescit edeceğini bilmemiz lazım. Onun için ya eyyühellezîne amenu, ey iman edenler, ey kul olmasını bilenler, ey emri bil maruf nehyanil munkara riayet edenler, ey cuma günü Allah zikrine çağırdığı zaman kulaklarını tıkamayanlar, dünyalık meşgalesini bırakıp da Rabbine koşan müminler, Secibu lillahi ve lirrasuli, Allah'a ve Resul'e icabet edin. İzâ da'akum, sizi davet ettiği zaman, e Allah davet ediyor bizi şu an. Haftada bir kez, haftada bir kez cuma namazını kılmak farzdır mümin olan her iki insan üzerine. Evet. Lima yuhyikum, size hayat veren şeylere. Ve alemu ennallaha, bilin ki muhakkak Allah yahulu beynel mer'i ve kalbihi. Kişinin niyet ve isteklerinin yerine getirilmesinde kalbiyle kendi arasına girer Allahu Teala. Ben size şah damarından daha yakınım demiyor mu Allahu Teala Hazretleri? İşte o bizi hissetti şu an. Melekleri devreye girdi. Benim kulum mesafeleri kat etti. Güneşin sıcaklığının etkisine kalmadı. Benim için cumaya, kulluğa koştu. Allah da bunun mükafatını bol bol verecektir. İşte salah ile o cuma vakti ezanı arasında bir vakit vardır ki, o cuma vakti arasında bir an vardır ki, Allah Teala Hazretleri yapılan her duayı kabul eder. Hayır olan, güzel olan şeyleri. O zaman bize düşen Allah'ın emrine koşmaktır. Ve ennehu ileyhi tuhşarun, şüphesiz ona toplanıp varacaksınız. Kıyamet gününde eninde sonunda وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Zerre kadar hayırla zerre kadar şer hanemizde ne varsa kıyamet gününde Allah'ın huzurunda toplanmak üzere, hesabını vermek üzere toplanacağız değerli kardeşlerim. Bunun çaresi, çözümü, kurtuluşu yoktur. Onun için bize düşen pişmanlık devreye girmeden elimizde zaman imkan varken gelin değerli kardeşlerim, Allah'a karşı kulluk görevimizi en güzel şekilde yapalım ki dünyamız da mamur, ahiretimiz de mamur olsun değerli kardeşlerim. وَبَشِّرِ الْمَشَائِينَ فِي الظُّلَمِ اِلَى الْمَسَاجِدِ بِالنُّورِ التَّامِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Evet, şöyle buyuruyor hadis-i şerifte. Bir cenaze tabuta konulup bu cenazenin Müslüman olduğuna şehadet eder misiniz denildiği zaman Hoca Efendileri soruyor. Onun mümin veya mümine olduğuna şahitlik eder misiniz diye soruyor. Yerine göre ederiz veya suskunluğu tercih ediliyor. İşte evet diyebilmek için Allah Resulü buyuruyor ki onu mescit yolunda gördüyseniz, cami yolunda gördüyseniz ona şahitlik edin buyuruyor. Eğer mescit yolunu unuttuysak, cami yolunu unuttuysak, cami ve mescidin nurunu alnımıza, dizlerimize, yollarımıza, hayatımıza, bedenimize yansıtmadıysak, evet din kardeşimiz belki o gün suskunluğu tercih edecektir. Ben bunu cami yoluna görmedim veya namaz kılarken görmedim, ibadet ederken görmedim. Ben hangi yüzle bunun mümin veya mümine olduğuna şahitlik edeyim diyecektir. İşte o gün bu sorunun muhatabı olmamak için Allah'a karşı kul olma gayreti içinde olalım değerli kardeşlerim. وَاَنَّ الْمَسْجِدَ لِلّٰهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Şüphesiz mescitler Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte hiç kimseye kulluk etmeyin, ibadet etmeyin. Ancak Allah'a ibadet edin değerli kardeşlerim. Men bena Adem'e ahadu zinetum inde kulli mescidin. Bütün mescitlere zinetlerinizi takın. Maddi olarak zinetlerinizi takın, manevi olarak zinetlerinizi takın. Maddi olarak kılığınıza, kıyafete, temizliğinize riayet ederek manevi olarak da Rabbim bana emretti. Beni en güzel şekilde yarattı. Yaratılanların en şereflisi yarattı. Bugün de Cuma'yı bana farz kıldı diyerek onu, o şuuru, o bilinci yaşayarak Allah'a koşmak gerekir değerli kardeşlerim. Ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Bunu yaparken de israf etmeyin. Aşırılığa gitmeyin diyor Allah. Allah her zaman bize ne yapıyor? Orta yolu ortaya koyuyor. Orta yolun dışındakiler bize zarar kılacaktır değerli kardeşlerim. Onun için dünyamızın da ahiretimizin de mamur olmasını istiyorsak yaratılış sebebimiz olan kulluk ve bu yolda yapılması gerekenleri yapmaktır. Evet, Yüce Allah caminin önemini, caminin imar ve inşasını şu ayet-i kerimeyle bizlere mesaj veriyor. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi. Allah'ın evi olarak bilinen cami ve mescitleri kimler imar eder? Kimler inşa eder? Buyuruyor Allah. Men amene billahi. Allah'a iman eden. Allah'tan başkasına kulluk etmeyen, Allah'ın varlığına, birliğine iman eden insanlar imar ve inşa eder. Demek ki burada ulu orta herkes, herkes Allah'ın evi tabir olunan cami ve mescitleri imar etmiyor. İman yoksa saray gibi muhteşem bir cami de yapsan o caminin bize faydası olmayacağını bilin. Önce iman. Eşhedü en la ilahe illallah buyurun. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa onun kuludur, onun Resuludur diye iman etmek. Allah'a da iman etmek, Resulüne de iman etmek değerli kardeşlerim. Kelime-i tevhidde de la ilahe illallah Muhammedun Resulullah buyurmuyor. Demek ki Allah'tan sonra mutlaka Resul'e de biat etmek lazım. İman etmek. Bana Kur'an yeter, Resulullah benim hayatımda yok dediğimiz zaman iman esaslarından birisini inkar etmiş oluruz ki Allah korusun. Değerli kardeşlerim. Vel yevmil ahiri. Ahiret gününe iman eden, dünyada yiyip içip gezip dolaşan bir ruhtur, teslim olduktan sonra her şeyin bittiğini zannetmeyenler diyor. İki tane dünyamız vardır. Ahiretin tarlası olan dünya ve ahiret hayatımız. İkisinin arasında bir de kabir hayatımız var ki Rabbim kabir azabına düçar olanlardan eylemesin. Çünkü kabir azabına düçar olanlar kıyamet günü azabı da şiddetli olanlar. Evet, ahiret öncesi kabir ilk imtihandır tabiri caizse. Men rabbuke ve ma dinuke ve ma nebiyyuke dediği zaman Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri demiyorsa onun için ta kabirden cehennem azabı başlıyor zaten.
Bir ceza yok ama görerek var. Ne diyordu Allahu Teala Hazretleri meleklere? Eğer bu sorulara cevap verdiyse cennetten tarafa bir kapı aralayın. Cevap vermiyorsa cehennemden tarafa bir kapı aralayın. Kıyamet gününe kadar cenneti göre göre, cehennemi göre göre o gün bekleyecek Allah korusun. Cenneti gördüyse ne âlâ. O alın terler, hayat devam eder. Ama kötüyse Allah korusun. Evet, ondan sonra ve ikam salah. Namazı dosdoğru kılan insanlar imar ve inşa eder. Demek ki Allah'ın evi tabir olunan cami ve mescitleri Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan insanlar imar ve inşa edebilir. O zaman demek ki ezan-ı Muhammed'i eser semalarda inlediği an kulaklarımızı tıkamadan gerek evimizde gerek camilerde namazı dosdoğru kılmak lazım. Evet. Demek ki imar ve inşada bile Allah-u Teala Hazretleri bunu emrediyor. Ve itaiz zeka ve zekatı veren insanlar. Evet, malımızın, mülkümüzün bir kısmını Kur'an-ı Kerim'de belirtilen yedi sınıftan insan birine vermek üzere o zekatı, o malı tasadduk etmek, infak etmek, din kardeşini hatırlamak, çaresizliğini gidermek, ona bir nabze olsun çare olmak. Evet. Nice insan var aramızda. İnanır mısınız? Okuyacak, belki vatanına, milletine, bayrağına, ezanına hizmetkar olacak bir insan ama yokluk sebebiyle okuyamıyor. İşte bu insana elini uzatabilmek. Tenceresi kaynamayan bir insana en azından sofrasında bir aş olabilmek. Evet, demek ki bu şartları taşıyan insanlar Allah'ın emrettiği gibi cami ve mescitleri imar ve inşa ederler. Rivayet olunur ki hepimizin bildiği gibi Süleymaniye Camisi inşa edilirken, Süleymaniye Camisi inşa edilirken o gün sabah erkenden usta gelir, taşını alır, duvara doğru Bismillah deyip taşını koyacak ama dönüp dolaşıp bir türlü taşını koyamıyor. Geri dönüyor, bunu bir, iki, birkaç sefer tekrarlıyor. Tekrarlanınca Mimar Sinan'ın dikkatini çeker. Ey ustacığım diyor, biraz önce defalarca gittin geldin ama en sonunda biraz kayboldun. Kaybolduktan sonra geldin taşını koydun. Bundaki hikmet neydi diye sual ettiği zaman döner hocasına der ki, ben sabah biraz erken çıktım. Abdest almadan çıktım.
Abdestsiz o taşı aldım. Acaba bu taşı koysam mı koymasam diye tereddüt ettim. En sonunda döndüm geriye, abdestimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dedim ve o taşı koydum diyor. Demek ki iki boyutu var. Cami ve mescitlerin imarında maddi boyutu var, manevi boyutu vardır değerli kardeşlerim. Maddemizle, imkanımızla, imkanımızla Allah'ın emrettiği şekildeki şekliyle imar etmek manevi boyutuyla da var. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, ihtiyar, herkesin Allah için ibadete koşması lazım. Rabbim bana emretti diyebilmesi lazım. Bugün cuma vakti farz diyebilmesi lazım. Hale makamımıza, mevkimizde, koltuğumuzda, iş yerimizde, inşaatımızda, nerede olursa olalım. Halen bizler cumaya koşmuyorsak bilin ki bir yerde yanlış vardır değerli kardeşlerim. Onun için dünyamızı da ahiretimizi de mamur etmek istiyorsak Allah'ın emrettiği şekilde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yaratılışının gayesine göre yaşamak lazım değerli kardeşlerim. Evet, Allah'a kulluk sadece namazla değildir ki aynı zamanda. Birinin derdine çare olmak, sıkıntısını gidermek, çözümü bulmayan bir konuda o din kardeşinin yanında olmak değerli kardeşlerim. O zaman inanınız ki, inanınız ki Allah'a karşı hem de kula karşı görevimizi en güzel şekilde yapmış oluruz ki dünyamız güzelleşince ahiretimizin de güzelleşeceğini bilmemiz lazım değerli kardeşlerim. Evet, cami ve mescitler hepimizin bildiği gibi ana gaye ibadet de olsa, ibadet de olsa, ibadet haricinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Mescid-i Nebevi inşa edeceği zaman sadece mescit yapmadı ki, hemen yanı başına sufa mekteplerini yaptı. Bir toplumda cehalet varsa, ilim yoksa, ilim yoksa onun karşısında mutlaka cehalet vardır değerli kardeşlerim. Aydın bir insan, okumuş olan bir insan, okuduğu şey Allah ve Resulü'nün emrettiği o maddi ve manevi bilgileri harman ettiyse eninde sonunda onu doğruya, gerçeğe, hakka, hukuka iletecektir. Yanlış yapma zemini vermez. Onun için ibadetle birlikte dünyevi meşgalelerin yapıldığı, sorunların çözüldüğü mekanlardır. Evet, diplomatik münasebetlerin sürüldüğü yerlerdir. <clears throat> Yeri geldiği zaman Allah Resulü'ne bir diplomat geldiği zaman, başka ülkeden, memleketten geldiği zaman bu konuları camide istişare ederdi. Evet. Demek ki sadece camiler günde beş vakit namaz kılınan mekanlar değildir değerli kardeşim. Hukuki meselelerin çözüldüğü mekanlardır. Sosyal bütünlüğün sağlandığı mekanlardır. Dertlere çare olduğu yerlerdir değerli kardeşlerim. Onun için diyoruz ki, Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, ey Allah'ına kul, Rabbine kul, peygamberine ümmet olmasını bilenler. Vel tenzur nefsun mâ kaddemet li gadin. Ve herkes yarın için önden ne gönderdiğine baksın. Ezan-ı Muhammed'i okunduğu zaman halen ben dünyalık peşinde miyim değil mi? Yetiştirdiğim evlatlar dünya ve ahiret dengesini kurdu mu kuramadım mı? Onları ilimle, irfanla donattı mı donatmadım mı? Din kardeşime, komşuma karşı sorumluluklarımı yerine getirdim mi getirmedim mi? Eğer getirdiysek kıyamet gününde Allahu Teala Hazretleri'nin girin cennetime dediği kullar arasına gireceğiz. Tam tersi de olursa Allah korusun cehennemiyle muhatap olacağımız bir gerçektir. Rabbim cümlemizi ve bütün inananları gerçek manada Rabbine kul, Habibi edimine ümmet olmasını bilenler eylesin. bir yedi Ekim camiler ve din görevli haftası kutlu olsun. Rabbim daha nice, daha nice haftalara, aylara ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Cami ve mescidin şuurunu bilincimize kaydedip onunla yaşamayı cümlemize nasip, nasip eylesin. Birileri hizmet ediyor, birileri imar ve inşa ediyor diyerek inzivaya çekilmemek lazım. Bir taş da olsa bir sadakayı cariye olur, amel defterinin kapılmamasına, kapatılmamasına vesile olmuş olsun. Rabbim cümlemizi ve bütün inananları öldükten sonra sadakayı cariye bırakarak, kendine faydalanan bir ilim bırakarak, hayırlı bir evlat bırakarak, kendisine dua eden bir insan bırakarak amel defterinin kapanmamasına vesile olan müminlerden, Müslümanlardan, insanlardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.